Şimdi on beş Temmuz'u biz hala konuşuyoruz. FETÖ darbe girişimini, siyasi ayağı hala aydınlanamadı diyoruz ama işte devletteki birçok kurumun, bakanlığın imzaladığı protokoller var. Bu tarikatlara bazı bağlı kurumlarla, kuruluşlarla ya da tarikatlarla direkt olarak.
Hı hı.
Şimdi Menzil Tarikatı'nın sizin de bugün Twitter'da paylaştığınız gibi Erdoğan'a ve milletvekili seçimlerinde A K P'ye vereceği destek artık alenen resmen ilan etmiş. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ee, bu Menzil tarikatı aslında Anadolu'daki en yaygın e, tarikatın en kitlesel kolu. Nakşibendiliğin e, Menzil kolu olarak biliniyor. Adıyaman'da Menzil adlı köyde şeyhleri oturuyor ve bu cemaatin müritleri kendilerine Sofi diyorlar. Sofiler daha çok e, bu menzile giderek bir tür hac görevi yerine getiriyorlar. Her ne kadar kendileri buna hacılık demese de oraya gidiyorlar.
Evet.
Şeyhin e, işte tarlalarında ot biçiyorlar. Topluca orada şeyhin e, verdiği çorbaları kaşıklıyorlar ve orada adeta bir hac vazifesi yerine getirir gibi getiriyorlar. Yakın zamana kadar aslında menzilciler Nakşiliğin Kürt kolu olarak bilinmekteydi. Çünkü daha çok bu coğrafyada yaygındı. Adıyaman ve ötesinde yaygındı. Zaman içerisinde Karadeniz'de ve Marmara'da da bilhassa taraftar buldu. E, kitlesel tabanı geniştir. Ağırlıklı eskiden orta sınıf ve altıydı. Ve daha çok camilerin etrafında, camilerin belli bölgelerinde kendi zikirlerini yaparlardı menzilciler. Şimdi Menzil tarikatında son beş altı yıldır ciddi bir atak görüyoruz. Bilhassa Fethullah Gülen yapılanmasının devletten tasfiyesi ile eş zamanlı, aynı zamanda denk düşecek biçimde görünürleşen ve sonra gitgide artan bir e, kuvvet ağırlığı e, gözlemliyoruz. Bakın bugünkü ilan Nakşibendi tarikatının ya da menzilcilerin, menzil, özü itibariyle menzilcilerin bugüne kadar hiç başvurmadıkları bir yöntem. Yani bugüne kadar hiçbir zaman menzilciler esasen A K P'ye oy verdikleri bilindiği halde hiçbir zaman tercihlerini deklare etmediler kamusal alanda ya da bir ilan yoluyla.
Evet.
Daha çok şeyhi onu işaret ederek, verecekleri partiyi işaret ederek kararını bildirmişti. Taban da ona göre hareket ediyordu. Her zaman da A K P'ye oy veriyor anlamına gelmiyorlardı. Çoğunlukla A K P'ye oy veriyorlardı. Bunlardan bazıları Saadet Partisi küçük bir grup, küçük bir grup H D P'ye veriyordu. Karadeniz'de çevresinde ise M H P ve Büyük Birlik Partisi içerisinde de vardılar. Bir dönem M H P içerisinde yayılabildiler hatta.
Hı hı.
Dolayısıyla farklılaşabiliyordu ama hiçbir zaman blok olarak ve bir ilanla kendilerini duyurma gereği hissetmediler. O ilanda dört kuruluşun adı geçiyor. Bunlardan biri TÜMSİAD. Bu ne demek? Türkiye İş Adamları Derneği.
Evet.
Onların, onların kendi kurdukları İş Adamları Derneği. Ne zaman kurulmuş? iki bin beş yılında. Ben baktım sitelerine, yurt içinde ve yurt dışında çeşitli yatırımlara konu alıyor.
Hı hı.
Ee, biz biliyoruz ki yakın zamanda bunun e, rol modeli FETÖ'dür. Fethullahçılardır.
E, artık geleneksel anlamda sufilik bağlamında bir tarikat yapılanma söz konusu değildir. Bizdeki tarikatların bütünü holdingdir. Bizdeki sözde şeyhlerin önemli bir bölümü C E O'dur.
Hı hı.
E, menzil, menzilcilikte e, bu görünüme kavuşmuş durumda. Yani eğer bir iş adamları şirketi kurmuşsanız artık esnaftan hallice bir yapılanmaya sahipsiniz demektir. Holdingleriniz ve kontrol ettiğiniz holdingler ya da şirketleriniz vardır ya da mensubu olduğu, size mensup iş, iş adamlarının bu düzeyde birikimleri vardır demektir ki bu da aynı zamanda tarikat parasının, tarikatın zenginleşmesini, aldığı ihaleyi, yaptığı yatırımı ve dolaşıma soktuğu parayı gösterir bize. Bir diğerine Beşir Adlı Yardım Derneği. Şimdi ona gelmeden şey söyleyeyim.
Evet.
TÜSİAD'ı şununla hatırlayın. Ee, bir dönemler Fethullahçıların TUSKON'undan hatırlayın.
Evet.
Hatırlarsanız MÜSİAD'ı bile geçmişti. O kadar ki TÜSİAD'la yarışır hale gelmişti TUSKON. Nitekim TUSKON'un Mart iki bin on dörtteki e, kongresinde Rıza, başkanları Rıza Nur Meral hükümeti tehdit etmişti. Ön sırada oturanlardan biri de Kadir Topbaş'ın yeğeniydi.
Hı hı.
E, damadıydı, özür dilerim. Şimdi e, bir diğer dernek ne? Beşir Derneği, bu da Yardım Derneği. iki bin on üç yılında kamu yararına çalışan dernek statüsü kazanmış. Meclis tarafından bu verilmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? İzinsiz bağış toplama kabiliyeti demek. Hakkı demek.
Evet.
Ee, ne anlama gelir? Bakın holdingleşmiş bütün tarikatların yardım derneği var. Bunlar arasında yine FETÖ vardır. Onun da kimse yok mu derneği vardır.
Hı hı.
Müthiş bir parayı dolaşıma sokuyorlar.
Evet, evet.
Burada da görüyoruz ki eskinin kurban derisi için birbirini tartaklayan cemaatleri ve tarikatları yoktur artık. Artık organize bir biçimde kurban bağışı alıp, kredi kartlarıyla yardım alıp, e, izinsiz topladıkları bu parayı, malı, yurt içinde topladıkları bu parayı ve malı yurt dışında dolaşıma sokacaklar. Bakın yakın zamanda bir başka tarikat operasyon yaptılar. Kurban derilerini, kurban bağış aldıkları kurbanları sucuk haline getirip Adana'da satıyorlarmış. Ya bu işportaya düşmüş bir hadise.
Evet.
Bunun daha küresel çaptaki organizasyonunu düşünün. Bir diğer dernek ise orada imzası olan Gençkon, o da e, menzilcilerin gençlik yapılanması sitesine girdiğinizde ne kadar çok genci kontrol ettiklerini göreceksiniz. Veya bir tür ışık evi yapılanması gibi yapılanma. Merkez örgütleri de Semerkant Vakfı ki bu vakfın aynı adda bir de televizyonları var. Semerkant T V. Yani yayıncılık faaliyetine de geçtiler. Esasen FETÖ'nün gelişim e, stratejisini izliyor. Yani o nasıl gelişmişse bu da öyle gelişiyor. Hayatta e, hayat boşluk kaldırmıyor. FETÖ'nün düştüğü yerden menzilciler kalkıyor. Onu görüyoruz. Aynı yöntemler ve aynı cihazlarla geliyorlar. Bakın bundan iki ay önce ne oldu hatırlıyor musunuz?
Evet.
Bu menzilciler, Gençkon, yine aynı dernekler Abdülhamit'i anlamak diye bir kongre yaptılar. İnsanın sonrası geliyor. Niye Abdülhamit de? Niye ikinci Mahmut değil? Niye Abdülhamit'ten sonraki Mehmet Reşat değil? Niye Vahdettin değil de niye Abdülhamit? Niye Abdülhamit?
Bunlar bir Abdülhamit'i anma etkinliği yaptılar.
Evet.
Oraya kimi davet ettiler? Bilal Erdoğan'ı davet ettiler ve Bilal Erdoğan'ı ne diye karşıladılar? Hatırlarsanız Sayın Bilal Erdoğan Hazretleri diye çağırdılar ve o günlerde çok tartışma olmuş.
Evet, evet. Evet.
Şimdi e, bu tarikatın Gavs dedikleri liderleri vardır. Hep aynı ailedendir. Erol ailesi. Oğulda babadan oğula geçer bu sülale. Kendilerini Hazreti Ebubekir'e kadar dayandırırlar. Seyyid derler ve Hazreti Muhammed'e kadar çıkarırlar soylarını. Şimdi Gavs dedikleri bu liderler Fethullahçılar Fet, e, Fethullah Gülen'e ne atfediyorlarsa onun katmerlisini e, Sofiler, yani menzil mensupları e, Gavslarını atfediyorlar. Onun sorgulanamaz olduğu, onun kudret sahibi, keramet sahibi olduğu, ona adeta bir enbiya, bir nebi e, görev yetkinliği verildiğini düşünüyorlar. Sorgulanamaz nitelikte bir e, e, özelliklerdir bunlar. Ve bütün bunların sonucunda söz konusu yapılanmanın bütün bu boyutlarıyla beraber bu ilanı vermesinin iki sebep olduğunu düşünebiliriz. Bunlardan biri gerçekten siyasetin etki altında kalmışlardır. Hani malımızı, mülkümüzü koruyalım, yapımızı koruyalım diye düşünmüşlerdir.
Evet.
Bunu yapmışlardır. Ama diğeri şu olabilir. Artık devlette yer kapmışlardır ve bunun karşılığında e, pozisyonlarını bildirmektedirler. Yani o sayfalar eskiden nasıl verilirdi? Fethullah Gülen hastalandığında ya da e, gazeteciler ve yazarlara vakfı bir teşekküre ihtiyaç duyduğunda ya da onların vakıfları e, bir ilana ihtiyaç duyduklarında tam sayfa kapatırlardı.
Hı hı.
E, bütün iktidar yanlısı siyasetçiler teşekkür ederlerdi, bağlılık bildirirlerdi.
Evet.
Zannedersem bugün aynı şekilde FETÖ'nün düştüğü yerden kalkan bir menzil grubuyla karşı karşıyayız. FETÖ'nün büyüdüğü şekliyle gelişim stratejisi izleyen bir tarikatla karşı karşıyayız. Ve o da şimdi bugüne kadar tarihinde hiç olmamış şekliyle iktidara bağlılığını bildiriyor. Bu bağlılık aynı zamanda endişe ederim ki devlette, bir bakanlıkta ya da kamuda bir e, kuruluşta ya da sivil alanda, bir ekonomik alanda e, gösterdiği gelişme, yürüttüğü kadrolaşma, yaptığı örgütlenmenin bir teşekkürü ya da bir sonucu olabilir.
Yani yönetime e, ortak oluyor.
E, yani kadrolaşmaya çalışarak ortak olmaya çalışıyordur, evet.
Evet, bir şekilde yani şimdilik belki sözünü ettiğiniz gibi bir bakanlık olabilir vesaire olabilir ama e, bunun yürümeyeceğini, büyümeyeceğini e, kimse e, söyleyemez. Çünkü e, yaşadık örneğini.
Türkiye, Türkiye, Türkiye Lale Hanım, Türkiye laiklikten vazgeçişin, geri çekilişin iki acı sonucunu yaşadı. Bunlardan dışarıdaki sonucu Suriye meselesi görüyorsunuz.
Evet.
İçerideki sonucu zaten on beş Temmuz.
Bir tarikata ülkenin e, tapusunu teslim ettiğinizde, bir tarikata ülkeyi anahtar teslim bıraktığınızda, siz adliye binası yapıp hukukçuyu ondan aldığınızda, siz okul binası alıp öğretmeni ondan tedarik ettiğinizde, siz emniyet binası yapıp komiseri, müdürü ondan tedarik ettiğinizde ve bir gün onun isteklerini artık karşılayamaz hale geldiğinizde sizin e, parasını verdiğiniz bombalarla halkın parasını verdiği bombalarla size saldıracak. Bundan önemli kanıtı on beş Temmuz'dur. Temenni ederim ki bu devlet on beş Temmuz'dan yeterince dersini alsın, o ibreti alsın ve bir daha herhangi bir e, şeffaf olmayan organizasyona, e, lideri belli olmayan, sermaye akışı belli olmayan ve devlet tarafından denetlenmeyen bir dini organizasyona böylesi bir e, yol ve yordam e, imkan tanınmaz.
Evet.